Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Kombinasyonda test 2'mizi bitirdik. Şimdi test 3'ümüze başlıyoruz. İsterseniz dersimize başlayalım. 6 farklı oyuncağın tamamı 3 çocuk arasında çocukların her birinin en az bir oyuncak alması koşuluyla paylaştırılacaktır. Çocuklardan her biri farklı sayıda oyuncak alacak biçimde bu paylaşım kaç farklı şekilde yapılabilir demiş. Bakalım. Kaç tane oyuncağımız var şimdi bizim? 6 tane. 6 farklı oyuncağımız var. Ve 3 çocuk arasında paylaştıracağım. Tamam. Ve şöyle anlatayım. Nasıl olsun? Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. Ve her bir çocuk en az bir oyuncak alacakmış, değil mi? Nasıl yapacağız bunu? Mesela buna bir tane veririm. Buna bir tane veririm. Buna kaç tane veririm? 4 tane veririm. Ama şöyle çocukların her biri farklı sayıda oyuncak alacak demiş. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Mesela buna 1 veririm. Buna 1 veririm. Buna 2 veririm. Buna 3 veririm. Değil mi? Başka bir şekilde verebilir miyim ki? Her biri farklı sayıda alacak. Yok, hayır. Her biri farklı sayıda alacaksa başka veremem. Anca böyle verebilirim. Tamam. Şu an ne yapabileceğim? 6 taneden bir tanesi çocuk 1'e verilsin. Kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. 5 taneden 2 tanesi de çocuk 2'ye verilsin. 5 taneden 2 tanesi çocuk 2'ye verdim. Geri kalan 3 oyuncağı da çocuk 3'e vereceğim. 3'ün üçlüsü diyorum. Fakat şöyle bir şey var. Yavrum bu özdeş değil, farklı. O zaman ne yapacağım? Ne yapacağım? Bunların kendi aralarında yer değiştirme durumu da var. 3 faktöriyel. Değil mi? Bakalım şimdi. 6, 10, 1, 6. 36, 360 mı yapıyor? Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. 5 tane özdeş ve 2 tane farklı hediye. 7 kişinin her birine birer tane hediye verilmesi koşuluyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir demiş. Şimdi şöyle. Benim zaten 5 tane sözdeş. Ben şu an sadece 2 tane hediyeyi ayarlamaya çalışacağım. O da nasıl yaparım? 7'nin ikili kombinasyonuyla yaparım. 7'nin ikili kombinasyonu. Ne yaptı burası? 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1. Buradan 21 mi yaptı? Evet. Aman şöyle bir şey var. 5 tane sözleşme, onlara hiçbir sıkıntı yok. Ama 2 farklı hediye. Bunların yer değiştirme durumu da var. Çarpı 2 diyorum. Kaç yaptı? 42 mi yaptı? Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Aşağıda 5 tanesi aynı sütunda ve 4 tanesi aynı satırda 8 eş kareden oluşan bir tablo gösterilmiştir. Tablodaki her bir kareye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayılarından yalnız bir tanesi yazılacaktır. Satır ve sütundaki sayılar ok yönünde azalan sırada olacağına göre sayılar tabloya kaç farklı biçimde yazılabilir demiş. Şimdi şöyle, açıkçası bunu yani her öğrenci gibi ben de yapacağım. Yani en küçük aşağıda olacağı için ben direkt buraya 1 yazdım. Yani en küçük aşağıda otomatikman aşağıda olacak zaten. Direkt oraya 1 yazdım. Şimdi mesela şu 4 taneye yani ne seçersem seçeyim otomatikman bunlar zaten sıralanacak. Değil mi? Onun için ben buradan kaç tane kaldı? 3, 6, 7 tane mi kaldı? 7'nin dörtlüsü diyorum. Yani rastgele sayılar yerleştirdim. Bunlar zaten kendi aralarında sıralanacak. Geri kalan 3 sayıyı da şu aşağıdaki yere 3'ün üçlüsü şeklinde yerleştiriyorum. 7'nin dörtlüsü aynı zamanda 7'nin üçlüsüne eşittir. 7'nin üçlüsüne bakalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 35 mi yaptı? Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir kırtasiyede 6 farklı renkten yeterli sayıda özdeş boya kalemi ve 3 çeşit kalem kutusu vardır. Mert 3 farklı renkten toplam 4 kalem ve 1 kalem kutusu satın almak istiyor. Mert bu alışverişini kaç farklı şekilde yapabilir demiş. Bakalım. Şimdi benim 6 farklı rengim mi var? Evet. 6 farklı renkten ben 3 farklı renk seçeceğim. 6'nın üçlüsü. Çarpı. Ama bu 3 farklı renkten de ben toplam 4 tane kalem alacağım. Ne olsun mesela? X rengi, Y rengi, Z rengi olsun. Tamam. Mesela nasıl yapabilirim? Bu 1 olur, bu 1 olur. Toplam 4 tane alacağım. Bu 2 olur. Bu 1 olur, bu 2 olur, bu 1 olur. Bu 2 olur, bu 1 olur, bu 1 mi olur? Kaç tane ihtimalim varmış? 3 tane. Çarpı 3 diyorum. Sonra şu an kalemlerimi seçtim. Kalem kutularımı seçeceğim. 3 çeşit kalem kutum varmış. Ve ben bundan bir tane seçeceğim. Yani 3'ün birli kombinasyonu. Kaç yaptı burası şimdi? 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 20 mi yaptı? 20 çarpı 3 çarpı 3. Kaç yapıyor? 180 mi yapıyor? Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. 6 evli çift arasından 4 kişi seçilecektir. Seçilecek 4 kişi arasında hiçbir evli çiftin olmadığı kaç farklı seçim yapılabilir demiş. Şöyle ben evli çiftleri nokta üzerinden göstereyim.
Birinci evli, ikinci evli, üçüncü evli, dördüncü evli, beşinci evli, altıncı evli. Ben buradan öncelikle 6 evli çift arasından 4 tane çift seçeceğim. Diye altının dörtlüsü. Dörtlü kombinasyonu. Çarpı diyorum. Diyelim ki şu ilk 4'ü alayım ben. Şu ilk 4'ü aldım. Sonra hani evli çift olmama ihtimalini soruyor ya. Şimdi bir evli çiftte, yani normal bir evli çiftte bir erkek bir kız olur değil mi? O zaman ben ikisi de aynı evli çiftten olmadığını istemediğim için o zaman şöyle bir şey diyeceğim. Mesela 2'nin birlik kombinasyonu birinci evli çiftten. Yani bir evli bir erkek bir kadından iki kişiden yani bir tanesini alacağım. Bu birinci evli çift. Bu ikinci evli çift. Bu üçüncü evli çift. Bu da dördüncü evli çift. Şunu 2 yazacağım. Değil mi? Bakalım kaç geliyor buradan. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 çarpı 2 üzeri 4. Şöyle 8 yaptı. 6 kere 5 30. 30 çarpı 8 kaç yapar? 240 mı yapar? Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Aşağıda kare şeklindeki hücrelerden oluşturulmuş bir düzenek verilmiştir. Tamam. Her bir sarı hücrenin içindeki sayı bulunduğu satır ya da sütundaki boyası hücrelerden mavi renge boyanacak toplam hücre sayısını göstermektedir. Buna göre bu düzenek kaç farklı biçimde boyalanabilir demiş. Şimdi bak. Burada kritik bir durum var. Orası neresi? Ortak olan kısım. Şöyle bir şey yapmam lazım. Mesela ben burada iki tane seçeceğim ya. Bir öncelikle ortak olanı seçeceğim. Ortak olan hem burada var hem burada var çünkü. Öncelikle bir ortak olanı seçtim. Tamam mı? Tamam. İki tane seçecektim. Şu an bir tane seçeceğim. İki taneden bir tanesi. Çarpı. Burada toplam 3 tane seçeceğim. Bir tanesi seçtim. Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. O zaman 3'ün ikilisi diyorum burada. Artı diyorum. Diyelim ki ortak yani yok sayacağım. Kullanmayacağım. 2'nin ikilisi 2 tane seçeceğim. İkisini de buraya kullanırım. 2'nin ikilisi fark etmez. Şu ikisini boyarım zaten. Çarpı diyorum. 3'ün üçlüsü diyor. Da, ya 3 tanesini üçünü de kullanacağım yani. 3'ün üçlüsü. Buradan kaç yapıyor? Buradan 6 yaptı. Artı buradan da 1 yapıyor. 6 1 daha 7 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A, B ve C asal sayıları için olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpımının alabileceği kaç farklı değer vardır? Bakalım.
Şöyle asal sayılarım ne benim? 0'dan 20'ye kadar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Değil mi? Ve ben bundan 3 tanesi seçeceğim. Hiç fark etmez ben nasıl seçtim. Zaten bunlar ben nasıl seçersem seçeyim otomatikman sıralanacaklar. Çarpımı oradan bulmuş olacağım. Kaç tane var? 6, 8 tane mi var? 8 taneden 3 tane seçiyorum. 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Şununla şu birbirini götürdü. 7 kere 8'den 56 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Olmak üzere kesişim kümesinin en fazla bir elemanlı olması koşuluyla kaç farklı 6 elemanlı A alt kümesi vardır demiş. Şimdi şöyle bir hiç eleman olmaz. Yani şöyle söyleyeyim, boş küme. Aynen. Boş küme demem daha doğru. Bir boş küme olabilir. Ya da en fazla bir elemanları için bir de bir elemanlı olabilir. Şimdi diyelim ki boş küme olmaması için hani ortak elemanlarım olmaz. 1 ile 9'u elemem gerekir. Ne kalır geriye? 6, 7 mi kalıyor? 6, 7. Evet. 7 taneden 6 eleman seçeceğim. 7'nin 6'lısı derim. Şimdi bir elemanlı kalmasını istiyorum. Şöyle hangisinin kalacağını bilmiyorum. 2'nin 1'li kombinasyonu. 2 taneden bir tanesini seçtim. Diyelim ki 1 olsun. Bir elemanım var zaten benim. 6 eleman seçecektim. 5 elemanım oldu. 9'um da var. 9'un olmaması yani olmamasını istiyorum. Bunu da kapattım. Kaç tane ihtimalim var? 3, 6, 7. 7 taneden 5 tanesini seçeceğim. 7'nin 5'lisi. Kaç yaptım buradan? Burası 7 yaptı. 7'nin 5'lisi 7'nin ikilisine eşittir. 7 çarpı 6 42. 42 bölükten 21. 21 çarpı 2 84. 21 çarpı 42 pardon. 42 7 de buradan 42 artı 7'den 49 yapar. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Aşağıda daire şeklindeki hücrelerden oluşturmuş bir düzenek verilmiştir. Beyaz hücrelerin bazıları mavi renge boyanacaktır demiş. Tamam. Her bir sarı hücrenin içerisinde yazan sayı o sarı hücreyi teğet olan ve mavi renge boyanacak toplam hücre sayısını göstermektedir. Buna göre mavi renge boyanacak hücreler kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Bak şimdi burada iki tane kritik yerler var değil mi? Teğet olan yerler var. Ben bunlara çok dikkat etmem lazım yoksa sıkıntı çıkartacak. Şunları hatta şöyle alayım.
Evet. Evet. Bunlar benim kritik yerlerim. Şimdi bak. Ben şimdi bu kritik yerden hiç kullanmayacağım. 0 tane diyorum. Kritik yerden hiç kullanmadım. 0. 2 tane eleman seçeceğim. İkisini de buradan seçeceğim. 3'ün ikilisi çarpı 3 tane diyor. 3'ünü de buradan seçeceğim. 3'ün üçlüsü. Şimdi o kritik yerden bir tane kullanacağım. Nereye kullanayım? Diyelim ki şurası olsun. Ama şöyle yazmam gerekiyor. Bir dakika. Hangisini kullanacağımı seçmediğim için 2'nin birlisi yukarıyı seçtim. O zaman buradan bir tane seçeceğim. 3'ün birlisi çarp buradan da 2 tane seçeceğim. 3'ün ikilisi. 2 tane diyorum. Şöyle ikisini kullandım. Buradan çok seçmeyeceğim. Buradan da bir tane seçeceğim. 3'ün birlisi diyorum buraya da. Kaç yaptı şimdi burası? Burası 3 yaptı. 9, 18 yaptı. Burası da 3 yaptı. 3, 6, 18, 18, 6 daha 24 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Fibonacci sayı dizisinin ilk 10 teriminden rastgele 3 terim seçiliyor. Seçilen 3 terimin çarpımları tek sayı olacak şekilde kaç farklı seçim yapılabilir demiş. Şimdi şöyle Fibonacci sayısını burada bizi anlatmış ama biz direkt kendimiz de yazalım bir. İlk iki terim 1 olacak. 1, 1, 2, 2, 1 daha 3, 3, 2 daha 5, 5, 3 daha 8, 8, 5 daha 13, 13, 8 daha 21, 21, 13 daha 34, 34, 21 daha 55. 10 tane oldu mu? 3, 6, 9, 10 tane oldu, evet. Şimdi şöyle seçilen 3 terimin çarpımları tek sayı olacak bir şekilde kaç farklı seçim yapılabilir demiş. Lakin şurada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada 2 tane 1 var. Yani özdeşlik durum var. Diyelim ki 2 tane 1'in ikisini de kullanalım. Bir biri kullandım, bir biri kullandım. Geriye ben bir tane terim seçeceğim. Hangileri? 3, 6, 8 tane mi var? Aynen. 8 taneden bir tanesini seçeceğim. 8 taneden bir tanesi. Bu birinci ihtimalim gitti. Şunu siliyorum bir. Evet. Şimdi birin bir tanesini kullandım. Geri kalanını. Oo, pardon pardon, çok yanlış bir şey yaptım. Pardon, çok özür diliyorum. Yanlış bir şey yaptım. Çok yanlış bir şey yaptım. Tek olmasını istiyor. Özür diliyorum, yanlış yaptım. Şimdi 2 1'in ikisini de kullandım. Geriye kaç tane tek ifadem kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tekim kaldı. 5 taneden bir tanesini seçeceğim. Şimdi oldu. Artı diyorum. Şimdi 2 tane kullanmıştım. Bir tane 1 kullanıyorum.
1, 2, 3, 4, 5. 5 taneden 2 tanesini seçeceğim. Artı diyorum. Siliyorum. Hiçbiri kullanmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneden 3 tanesini seçeceğim. Ne yaptı şimdi burası? Burası 10. Burası da 10. İkisi aynı. Burası da 5 yaptı. Toplam 25 mi yapıyor? Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir sınıfta oluşturabilecek üçerli grupların sayısı yedişerli grupların sayısına eşittir. Buna göre bu sınıftan ikişerli kaç farklı grup oluşturulabilir demiş. Şimdi şöyle n'in üçlüsüyle n'in yedilisi eşitmiş yani. O zaman n bunların toplamı olmaz mı? N eşittir 10. Bu bize n'in ikilisini sormuş. Onun ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1. Sadeleştirelim, 5 mi yaptı? 9 kere 5'ten 45 yapar. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Kümesindeki sayılar aşağıdaki tabloda bulunan küçük karelerin içine birer sayı gelecek şekilde yazılacaktır. Her bir satırda bulunan karelerin içine gelecek sayıların toplamının birbirine eşit olması koşuluyla sayılar kaç farklı şekilde yazılabilir demiş. Şimdi sayılarımızı tanıyalım bir. 1'den 6'ya kadar. Ne yazarsam bunlar birbirine eşit olur. Bak. 1 ile 6. 1 ile 6. 2 ile 5. 2 ile 5. 3 ile 4. 3 ile 4. Toplamımızdan kaç yaptı? 7 yaptı. O zaman bak bu 3 ihtimal buraya 3 faktöriyel şekilde yerleştirilir. Çarpı diyorum. 1 ile 6 kendi arasında 2 faktöriyel şekilde yer değiştirir. 2 ile 5 kendi arasında 2 faktöriyel şekilde yer değiştirir. 3 ile 4 kendi arasında 2 faktöriyel şekilde yer değiştirir. Buradan ne geliyor cevabımız? 8, 6 kere 8'den 48 yapar. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.